Merhabalar sevgili Başak Burçları. Bu videomuzda 3 Mayıs ve 9 Mayıs haftasının burcunuza olan genel etkilerinden bahsetmek istiyorum. Evet, bir akrep dolunayını geride bıraktık. Aslında akrep dolunayında birazcık huzursuzluk, kaygı verici durumlar açığa çıksa bile siz de sanıyorum bu dolunaydan iyi etkiler aldınız. Yani açığa çıkan şeyler iyi ki de çıkmış dediniz belki de. Çünkü burada çözülmesi gereken bir takım problemler ve sorunlar vardı. O hani kangren olmuş, çürümüş noktayı kesip atıyorum. Buradaki inancımı, fikirlerimi dönüştürüyorum ve yeni bir şeye doğru evriliyorsunuz. Bakın 11 Mayıs'ta Boğa yeni ayı gerçekleşecek ve yeni aya doğru giderken artık bu hafta öyle bir enerji var ki hem yeni bir başlangıca doğru gidiyorsunuz ama bir yandan da o kapatılması gereken, çözülmesi gereken sorunları da çözmeye doğru gidiyorsunuz arkadaşlar. Hem içe dönük olduğumuz hem de dışa dönük olduğumuz bir hafta hep beraber. Gerçi sizin tüm gezegenler böyle üstte toplandığı için daha dışa dönük de olduğunuz, daha sosyal de olduğunuz bir hafta. Şimdi pazartesi gününe geldiğimiz zaman birazcık pazartesi günü zor etkiler altında olabileceğimiz bir gün. Dolayısıyla burada bir takım böyle engellerle karşılaşabilirsiniz. İşte yapmak istediğiniz bir projeniz var, bir yolculuk planınız var, seyahat planınız var, bir eğitim, akademik kariyer, mahkeme, dava, hukuk ya da rutin hayatınızda yurt dışı bağlantılı bir işiniz, gücünüz varsa eğer bu konularda bir takım böyle engeller, işte bir takım yazılı kanunlar, bunlar birazcık sizi zorlayabilir ya da çok fazla mücadeleye doğru itebilir, çok fazla çalışmaya doğru itebilir. Yani hem çalışıyorsunuz, mücadeleyi elden bırakmıyorsunuz. Bu bir yandan size iyi gelen bir süreç ama bir yandan da dediğim gibi özellikle de yaşlı insanlarla, işte ne bileyim sizden üstlerle çatışmamaya dikkat edin, özen gösterin. Salı gününe geldiğimiz zaman artık salı günü itibariyle o Merkür'ün de ikizlere geçmesiyle beraber sonra sırasıyla Venüs de geçecek ikizlere, 10. ev konuları. Yani siz artık toplum önünde görünür olmak, kariyeriniz ve hedeflerinizle alakalı fikirler, projeler üretmek durumunda kalacaksınız. Tabii ki yine çok çalışacağınız bir döneme doğru giriyorsunuz. Ama bu çalışma size uzun vadede yarar getirecek. Lütfen bunu da unutmayın. Çarşamba günü nispeten çok böyle aslında güzel etkiler altında olacağınız bir gün çarşamba günü. Evet, çok çalışıyorsunuz ama sanki çalıştığınızda da böyle desteklerin, hani desteklendiğinizi de hissettiğiniz bir gün. Karşınıza gelen insanlarla bol bol iletişim halinde olacağınız, işte insanlardan da destek göreceğiniz bir gün olacak. Perşembe gününe geldiğimiz zaman Perşembe günü biraz daha eğer bir işte aşk hayatınızla alakalı bir işte bir ilişkiniz varsa, devam eden bir süreç varsa burada böyle eski aşklar gündeme gelebilir ya da işte ilişkide olduğunuz kişi size öyle şeyler hatırlatır ki geçmişe dair şeyleri hatırlatabilir. Burada biraz takıntı yapmamaya özen gösterin. Burada birazcık böyle o eskiler sizi karamsarlığa itse de aslında şunu fark etmenizi istiyor gökyüzü.
Yani sen işte geçmiş ilişkinde şunu yaşadın, bunu yaşadın ya da yaşamadın. Ondan sonra işte bunları kafaya taktın ama burada iyiye giden bir süreç var. Bunları yaşadın çünkü buradan alman gereken dersler, öğrenmen gereken bir takım deneyimler vardı diyor gökyüzü. Artık iyileşmeye, şifalandırmaya doğru gidiyorsunuz kendinizi. Bir kısmınız bunu sevgili Başaklar kendi egolarıyla alakalı yaşayacaklar. Yani işte para kazanma yöntemleri, kendi egoları, kendilerini sahnede o gösterme biçimleri konusunda yaşayacaklar. Belki burada çürümüş, bozulmuş, eski şeyleriniz dönüşmeye doğru gidiyor Perşembe günü. O yüzden bakın karamsar hissedebilirsiniz ama aslında o karamsarlık belirli bir farkındalığa kapı açıyor. Bunu fark edin lütfen. Cuma gününe geldiğimiz zaman yine çok aslında güzel gündemler var. Maddi konularla alakalı, eğitiminizle alakalı, çevrenizle alakalı, ilişkilerle alakalı böyle güzel destek veren, size iyi gelen etkiler altındasınız. Cumartesi pazar gününe geldiğimiz zaman birazcık yine harcamalar konusuna, ilişkiler konusuna aman dikkat diyorum. Çünkü böyle lüks ihtiyacı artabilir. Sırf sizde değil, herkeste artacak. Dolayısıyla siz daha çok karşınıza gelenlerin o ihtiyaçlarını karşılıyor gibi hissedebilirsiniz. Bu da birazcık sizi o dengeyi kurmakta zorlayabilir. Dolayısıyla yine birazcık daha dikkat edebilirsiniz. Harcamalara, ilişkilerdeki karşı tarafın isteklerine cevap verirken biraz daha dikkat edebilirsiniz. Sevgili Başak Burçları, bu videomuz da bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgiler.